Gitme, kal burada, sensiz geçmez zaman. Uzanamaz elim bir bardak suya, aman. Korkuyorum sensiz bir an bana hüsran. Beni dipsiz kuyulara atacaksan git. Yar dedim, bak her yanım yara dedim. Nefesini duymazsam bu yara onmaz dedim. Sana ömrümü değil canımı verdim. Bu canı yok sayıp morga koyacaksan git. Tılsımı bozulur diye saymadım geçen yılları. Senin izin var diye yürümedim başka yolları. Nice kapılar açıldı, buyur etti dostlarım. Bilmediğim kapıları sen açmayacaksan git. Kapat istersen tüm perdeleri, cemalini gizle. Yokluğunun ızdırabını sırtıma yükle. Mecalsiz bedenimi getirirlerse kapına, tanımıyorum atın çöpe diyeceksen git. Son sözünü söyle ne olur dinlerim. Bin vurursan inan ki bir ah ederim. Bir ah etmek bile hayadır bana. Ah etmemi bekliyorsan eğer, hadi durma bin ahımla git. Hadi durma bin ahımla git.